Oyun Fatih ekranlarına hepiniz hoş geldiniz güzel kardeşlerim benim. Bugün kargocu Muammer abi geldi. Bana gelmiş geçmiş en büyük kutuyu kargoyu getirdi kardeşlerim. Vik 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 vik. Bir baktım kapı çalıyor. Dedim abi bu sefer ne getirdin gözünü seveyim, mouse falan mı getirdin? Yok oğlum dedi, o acayip ağır bir şey getirdim. Nedir lan bu dedi. Kardeşlerim ben de merak ettim. Ya dedim ne gelmiş olabilir acaba ya? Ne geldi biliyor musunuz? Bak ne geldi.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty. I have a sense of urgency, a message for eternity, for everyone internally. I had some people burning.
Kıyamam ki sana be. Seni bilgisayara takmaya kıyamam ben. Kardeşlerim araba gibi yemin ediyorum. MSI'dan bizlere 4070 Ti geldi. Evet, bilgisayarım bugün 3080'den sonra bayram edecek ve ilk defa Türkiye'de 4070 Ti'nin sistem performans incelemesini yapacağız ve ekran kartı bende. Biliyorsunuz ikinci kanalımızdaki açıklama kısmına bırakıyorum. Ekran kartı çekilişimiz var. Onu kaçırmıyorsunuz. Linkten katılabilirsiniz. Evet, bizlere Gaming X Trio ki en sevdiğim model soğutma sistemiyle efsane bir ekran kartı karşımızda. Ekran kartları ki bizim için çok çok değerli. Özellikle yayıncılar ve YouTuber'lar için, içerik üreticileri için çok çok önemli. Ve bugün MSI bizim imdadımıza yetişiyor. Bu arada Muammer abinin dediği doğruymuş kardeşlerim. Hakikaten ekran kartı aşırı ağır. Bilgisayarımız bugün Gaming X Trio ile birlikte ve soğutma sistemiyle bayram edecek kardeşlerim. Bilgisayarım da birazcık pis. Yakında bir temizleme videosu da yaparız kardeşlerim. İkinci kanalda bilginiz olsun. Evet kardeşlerim, şu anda kutu karşımızda mükemmel tasarlanmış 4070 Ti RTX, bakalım Gaming X Trio ve 12 GB ki en önemlisi DLSS 3 3.0 ayarını açacağız bugün. O yüzden bunu destekleyen teknolojiyi kullanacağız. O tarz oyunları oynayıp FPS'mize FPS katacağız. Evet, şimdi kutumuzu açıyoruz. Kutumuzu hep birlikte açalım bakalım içerisinden nasıl bir şey çıkacak. Vallahi bilgisayar bugün kardeşlerim şenlenecek ki işlemcimiz de 5900X kullanıyorum. Ryzen 32 GB RAM'imiz var. Evet, yavaşça. Aman abi yavaş, gözünü seveyim. Araba fiyatına kart yeminle. Evet, şimdi kardeşlerim hemen pizza kutusu gibi açıyoruz ve ekran kartımız artık çıkıyor. Çıkaralım poşetinden. Evet. Ekran kartı bu arada ağır olduğu için biliyorsunuz 3080 gibi 4080, 4070 Ti gibi ekran kartları ağır olduğundan dolayı hemen yanında zaten bir koruma şöyle bir palet veriyorlar. Onu da zaten yanına hep birlikte takacağız. Benim işte bu. Çok güzel. Bakın 3080 modelime zaten benziyor. Ben bu zamana kadar Oyun Fatih kanalında 370 Gaming çekmiştik hatırlayın. Ta kaç sene evvel abimle. Orada da Gaming X Trio kullanıyordum. İşte Twin Frost vardı ve MSI'ın soğutma sistemi anlamında hakikaten tercih ettiğim model bu model benim. Hep bunu kullanırım biliyorsunuz. O yüzden ekran kartımızın tarzına bakar mısınız arkadaşlar? Yeme de yanında yat ya.
Ha, aparatı değil mi? Bu üstüne giriyor aynen. Aparatı üstüne giriyor. Pin aparatları. Tamam, bu kadar herhalde. Şunu bir açalım. Bir şey var mı altında? Babacım insan bir lokum mokum yollar. Neyse arkadaşlar, ekran kartımızın şimdi özelliklerine birazdan hep birlikte bakacağız. Ekran kartımızın en büyük özelliklerinden bir tanesi kesinlikle teknolojisi. Bunu hep birlikte sizlerle göreceğiz. Burada FAN 5.0 özelliği, Trifrost 3 özelliğini görüyoruz ki bunun uygulamasını zaten indireceğiz ve MSI Center. Bu çok önemli. Bununla birlikte biz zaten işte burada ışıklandırması, havalandırmasını hep birlikte yapabileceğiz. Ben çok çok heyecanlıyım. Bence hemen bilgisayara ekran kartımızı monte edelim ve hep birlikte bu teknolojiyi birlikte izleyelim. Vay be 3080. Senin de mi miadın doldu be? Aman kardeşim ne miat dolması 3080 koskoca. Kardeşlerim böyle işte bak. Hepimiz böyleyiz. İnsanoğlu nankördür. Hemen yenisini gördük mü eskiyi rafa kaldırırız. Tabii ki de biz bunu vlogda söylemiştik zaten. Dilara'ya vereceğiz. Onun bilgisayarı burada 2070. Biz ona 3080'li bir bilgisayar yapacağız. Bilginiz olsun. Şimdi biz buraya 4070 Ti. Haydi bakalım. Şimdi hızlı hızlı bir sökelim ekran kartımızı. Evet kardeşlerim, tarihi anımıza tanıklık edelim. Şu an kasamıza 4070 Ti girişini yapıyor. Hadi bakalım. Şimdi arka tarafı 3 girişli dedik. Uf, baksana ya, tertemiz abişim ya, mis gibi. Ver onları bana. Heh. Tamam, onları koy. Arkadaşlar vallahi girmeyecek zannettik ama girdi şu an. Sıkıntı yok. Biraz ekran kartı uzun, <laughs> kalın ama anakartımız zaten son model. Kasamız güzel. Uymayacaklık bir şey yok. Ve şu an gücümüzü vereceğiz ve 4070 Ti'nin özelliklerini hep birlikte yapacağız. Evet kardeşlerim, 4070 Ti'den şöyle bir biliyorsunuz aparat çıktı. Güç kaynağı aparatı. Sadece tekli yapmışlar. Normalde 3080'de güç girişi hemen gösterelim. Şöyle bakın böyle. Burada sadece hemen kablonun kıç tarafındaki şeyleri normal güç kaynağından gelen pinlere takıyorsunuz. Bunu da tek şekilde buna takacağız. Tak. Tak abi. Evet, gördüğünüz gibi tekli yapmışlar. İyi, kablo kirliliği de olmaz burada, böyle geniş de göstermez. Şimdi bunu takalım ve gücü hep birlikte verelim. Evet kardeşlerim, şu anda şu ışığı kapa abi, spotu. Kapat. Evet. Işığı verdik ve şu anda hatları görüyorsunuz. Üçlü hatlar var ve arkada MSI logosunu görüyoruz. Ve renklendirme, ışıklandırma olayı çok güzel olmuş. Ve o kadar asil, o kadar güzel duruyor ki ekran kartı. Görmüş olduğunuz gibi çok tarz. Bakalım şu anda ekranımıza da görüntü geldi. Hiçbir sıkıntı yok. DisplayPort'la bağladık ve 4070 Ti ile birlikte bakalım oyunlarda nasıl performans alacağız. Teknoloji dünyası her geçen gün gelişiyor kardeşlerim. Oyun Fatihi kanalında her sene sizlere bir üst model ekran kartını tanıtıyorum ve güzelce kasamıza monte ediyoruz ve DLSS 3.0 güncellemesi teknolojisiyle birlikte oyunlarda çok fark yaşayacağız. Özellikle 4K kalitede. Bugün yanımda Halik var. Halik'cim hoş geldin videoma.
Hoş buldum hocam.
Hocam nedir bu 3.0?
Evet hocam, bahsedeyim hemen kısaca. Şimdi biliyorsunuz RTX serisiyle birlikte DLSS diye bir olay hayatımıza girdi. Nedir bu DLSS aslında, kısaca özetleyelim. DLSS arkadaşlar yapay zeka destekli olarak oyundaki kareleri nasıl desem yapay zeka desteğiyle çizerek de nasıl söylesem daha böyle şey bir tabirle FPS'nizi arttırıyor.
Daha akıcı mı yapıyor?
FPS'nizi arttırıyor. Yani normalde ekran kartının zorlanıp işleyeceği veriyi yapay zeka sayesinde çok daha rahat bir şekilde işliyorsunuz.
FPS'mizi artırıyor.
Bu şekilde FPS de artıyor.
Peki.
Bu artış tabii çok ciddi anlamda bir artış, basit bir artış değil.
Ciddi anlamda bir artış oluyor. Peki bu sadece 4K'da mı yani? 1080p'de de yapıyor mu bu artışı?
Bu her çözünürlükte oluyor. Bu oyunun desteği varsa fark etmiyor. Çözünürlükle bağımlı bir şey değil bu. RTX serisinde bu DLSS'i açtığınız zaman FPS'niz, tabii onun da seçenekleri var.
Çok güzel.
Kalite, performans olarak FPS'nizi ciddi anlamda arttırıyor.
Hı hı. Süper.
Bunun sürümleri çıktı şimdi, ondan bahsedeceğiz.
4070 Ti'nin kardeşlerim sürücüsü çıkıyor. Sürücüsü çıktığı zaman biz Halik'le birlikte oyunlar deneyeceğiz. Sizce yorumlara bekliyoruz. Hangi oyunları deneyelim kardeşlerim? Ve 4070 Ti ciddi anlamda güç anlamında neye benzetebiliriz Halik?
Hocam şimdi 4070 Ti'nin şöyle güzel bir yanı var. 3090'dan daha iyi, 3090 Ti ile neredeyse eşitler. Hatta DLSS 3.0 açtığınız zaman onu da geçiyor.
Oo.
Yani öyle güzel bir teknoloji yapmış ki nvidia burada.
Muhteşem.
Bu DLSS 3.0 sayesinde 3090 Ti'yi bile geçtiği noktalar oluyor.
Muhteşem.
Düşünün yani.
Kardeşlerim o zaman herkesten yorum bekliyoruz. Bir sonraki videomuzda Halik'le beraber hangi oyunları oynayalım? Zevkine 4K'da varalım. Bunları mutlaka yoruma yazın ve ikinci kanalda da bu gameplay'leri hep birlikte yapacağız. Çekilişe katılmak için açıklama kısmına koymuş olduğum linkten katılabilirsiniz. Görüşürüz.